Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, yapımı da aşırı kolay bir file bluzun yapım aşamalarını paylaşıyor olacağım. Bluzuma geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi bluzum için kullanacağım ipimden bahsedeyim. İpim Alize Cotton Baby arkadaşlar. 100 gram 270 metre uzunluğunda. Renk kodu da şurası, almak isteyen arkadaşlarım için 161. Ben koton bir ip tercih ettim. Çünkü yazlık bir bluz. Merserize kotonunla da örebilirsiniz. Dediğim gibi kotonla da örerseniz terletmez ama akrilik bir iple örerseniz terletebilir. Bluzumun ölçülerini, ipimin ne kadar gittiğini videomun sonunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Şiş, tığ numaram ise şöyle 3 milim bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Eğer ipiniz kalın olursa, koton iplerde kalın ipler de var. 3,5 ya da 4 milim kullanabilirsiniz. Eğer merserize bir koton iple örerseniz de 2,5 ya da 2,75 milim tığla örebilirsiniz. Şimdi dilerseniz bluzumuzun yapım aşamalarına beraberce geçelim. Bluzumu zincir atarak, zincir çekerek başlıyoruz. Öncelikle ipimi şu şekilde bir tane zincirle sabitliyorum. Burası sayıma dahil değil. Şimdi toplamda 105 tane zincirimizi çekelim. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi sık bir zincir çekmeyelim arkadaşlar. Çünkü zincirlerin içine batacağımız için oldukça rahat bir şekilde zincirimizi çekelim. Ben de 105 tane zincireye tamamlayıp geliyorum. 105 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Ben şimdi sevdiğim bir bluzun ölçerek yaptım. 105 tane zincir benim için yeterli. Daha salaş, daha büyük yapmak isterseniz 110, 115 diye çekebilirsiniz. Daha küçük yapmak isterseniz de 95, 100. Yani ölçüsü tamamen size kalmış bir sayı arkadaşlar. Dediğim gibi sevdiğiniz bir bluze ölçerek de zincir çekebilirsiniz. Şimdi 105. ilmeği zincirimi tuttum. Üzerine 5 tane daha zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. İpimi tığımın üzerine aldım. Geriye dönüyorum. 105. zincirimin içine battım. İkili trabzanımı yaptım. Arada bir zincir çektim. Bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimin içine ikili trabzanımı yapıyorum.
Tekrar bir zincir çektim. Bir zincir atladım. İkinci zincirimin içinden ipimi alıp ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane zincir atladım şurada. İkinci zincirimin içine ikili trabzanımı yaptım. Aslında bluzumuz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok aşırı kolay. Hiç örgü bilmeyen bir arkadaşım da bu bluzu rahatlıkla yapabilir. Bir de kolda, yakada vesaire kesme yok. Çok kolay bir bluz beraber çalışmış olacağız. Şimdi arada yine bir zincir çektim. Burada bir zincir atladım. İkinci zincirimin içine battım. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Bir zincir atladım. İkinci zincirimin içine ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir, iki, ikinci zincirimin içine ikili trabzanımı yaptım. Şöyle kutucuklar yapacağız arkadaşlar sıra sonuna kadar. Bir zincir, bir, ikinci boş, ikinci zincirimin içine ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir, ikinci zincirimin içine ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar kutucuklarımızı yapmaya devam edelim. Ben de sıra sonuna geleceğim. Daha sonra bir üst sıraya nasıl geçilir beraberce yapalım. Sıramın sonuna kadar şöyle kutucuklarımı yaparak geldim. Son trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar bir ilmek atladım. Diğer ilmeğime ikili trabzanımı yaptım. Toplam şu kutucuklardan bende 53 tane var arkadaşlar. Yani şöyle saydığımız zaman 53 tane kutucuk yapmışım. Şimdi bir üst sıraya nasıl çıkarız? 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Örgümü çevirdim. İpimi tığımın üzerine aldım. Sırada gelen trabzanımın tepe noktasına tekrar ikili trabzan yaptım. Ve bir üst sıraya çıkmış oldum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bir tane zincir, sıradaki trabzanımın tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, sıradaki trabzanımın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir. Aralarda hep bir zincir çekiyoruz. Köşelerde ise dönerken bir üst sıraya çıkarken 4 zincir çekiyoruz. Bir zincir, sıradaki trabzanımın tepesine ikili trabzan yaptım. Bir zincir, sıradaki trabzanımın tepesine ikili trabzan yaptım. Yani bluzum aslında bu trabzanlardan oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar 53 tane trabzanımızı yapalım. Sıra sonunda tekrar bir üst sıraya nasıl çıkarız beraberce yapalım. Sıra sonuna kadar bir zincir çekip trabzanımın tepesine batıp ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Kutucuklarımı yaparak sıra sonuna kadar geldim. Bir tane zincir çektim. Şimdi bu köşeleri dönmek için 4 tane zincir çekmiştik ya, bu ortanca yani ikinci zincirime battım. İkili trabzan yaparak bu sırayı da tamamladım. Şöyle. Tekrar bir üst sıraya çıkmak için 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Sırasına gelen trabzanımın tepe noktasına battım. İkili trabzanımı yaptım. Köşemiz de bu şekilde oldu. Aradan bir zincir çektim. İkili trabzanımın tepesine battım. Bir trabzan yaptım. Aralarda bir zincir, trabzanımın üzerine trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar şu an toplam 3 tane kutucuk yaptık. Boyuna toplam 45 tane kutucuk olana kadar örgümüzü büyütelim arkadaşlar. Ende 53 tane kutucuk var. Kutucuk dediğimde şu karelerden bahsediyorum. Boyuna ise toplam 45 tane kutucuk olana kadar örgümüzü ilerletelim. Şimdi bluzumumu yukarı doğru saydığımız zaman 45 tane kutucuk olana kadar ördüm. Arkadaşlar şöyle tam 45 tane kutucuğumuz var. Şunu aşağıdan yukarı doğru saydığımızda hemen ölçülerini de sizlerle paylaşayım. Beden ölçüsü 43 santim. Bir de boy ölçüsüne bakalım şöyle. Boyunun ölçüsü de 45 santim. Dediğim gibi şöyle kutucukları saydığımız zaman aşağıdan yukarıya doğru 45 tane kutucuk olana kadar tamamladım. Şimdi burada omuzları ve boyun kısmını ayarladım. Omuz için 14 tane kutucuk ayarladım. 14 tane de bu tarafta. Orta yaka kısmı için ise 24 tane kutucuk ayarladım. Şimdi omuz kısımlarında bir sıra daha kutucukları yapıp daha sonra bluzumuzu tamamlayacağız. Yani bluzumun bir parçasını tamamlamış olacağım. Şimdi 45. kutucuğu yaptıktan sonra 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, bir üst sıraya çıkıyorum. Sırasına gelen trabzanın tepesine ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar sırasına gelen ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir.
Sırasına gelen ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde 13 tane kutucuğumuzu yapalım. Bir zincir çekiyoruz. Diğer ikili trabzanın tepesine batarak 13 tane kutucuğu tamamlayalım. Bir zincir. Bir zincir çekiyorum. Şu ile işaret belirleyicime kadar, yani 13 taneyi yapacağız. 14'te göstereceğim şimdi yaptığım işlemi. Bir zincir çektim. İkili trabzan yaptım. Son olarak bir zincir çektim. İkili trabzanımı yaptım. Şimdi kaç tane kutucuk yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane yaptım. Şimdi 14. kutucuğa gelince arada zincir çekmiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. 14. şöyle boşluğu zincirsiz şekilde yaptım. Pardon, bu şekilde değildi. Şimdi 14. ikili trabzan yaptık ya. Tekrar bir tane üzerine doladım. 14.'ünün tepesine battım. İkisini bir aldım. Tığımda şöyle 3 tane ilmeğim var. Üçünü birden topladım. Bu şekilde yaptık. Bir tane zincir çekip sık iğne ile sabitlemiş oldum. Şimdi burada ipimi uzunca kesiyorum çünkü omuz dikişi yapacağız. O yüzden ipimi uzunca kestim. Şimdi beraber diğer omuzu da yapalım. Burası da bu şekilde oldu. Diğer tarafı omuzumuzu yapalım. İpimi tığıma sabitliyorum. Şimdi bu 4 tane zincirimin tam ortadaki zincire battım. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3 tane zincirimi çekip sırasına gelen ikili trabzanın tepesine battım. Şu ipi arkadan da götürebilirsiniz. Bir tane zincir çektim. Tekrar yine 13 tane kutucuğumuzu yapalım. 14. Kutucuğa gelince ikisini birlikte alarak tamamlayacağız. Bir zincir, yandaki kutucuğa battık. Bir zincir, yandaki trabzanın tepesine tekrar ikili trabzan. Bir zincir, yandaki trabzanın tepesine bir zincir. Bu şekilde 13 tane kutucuk olana kadar tamamlayalım.
Bir zincir. Yapımı o kadar kolay ki hiç örgü bilmeyen bir arkadaşım da yapabilir. Kol kesimi vesaire yok. Bir zincir. Şimdi tekrar bir zincir çektim. İkili trabzanıma battım. İki tane ilmeğimi çektim. Şöyle tığımda iki tane ilmeğim var. Tekrar bir tane doladım. Bu sefer 14. kutucuğun tepesine battım. İkisini bir aldım. Şimdi tığımda 3 tane ilmeğim var. Üçünü birden topladım. Bir tane sık iğne ile sabitledim. Dediğim gibi yine bu tarafında ipini uzunca kesiyorum omuz dikişi için. Şimdi bluzumun bir tarafını tamamlamış oldum. Şöyle, yani burası da bizim yaka oyuntumuz olmuş oldu. Buralar omuzlar, omuzlardan dikişimizi yapacağız. Şimdi bu parçadan aynısını bir tane daha ördüm şöyle. Yani iki parçayı aynı şekilde ördüm. Şimdi ise şu omuz birleştirmesini, yani omuz dikişini yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bluzumuz hazır bile. Omuz dikişlerini yapalım. Daha sonra da burada kol için açık kısmı ayarlayıp altı için dikişimizi yapalım. Şimdi ben iğnemi alıp geliyorum. Omuz kısmının dikişini beraberce yapalım. Şimdi şu omuz için ayırdığım ipe iğnemi, şöyle dikiş iğnemi geçiriyorum. İlk önce omuz dikişini yapalım. Daha sonra kenar dikişini de beraberce yapalım. Şimdi burada 14'er tane kutucuk ayırmıştık. İki parçayı karşılıklı denk getirdim. Kenardaki ilmeklerimden karşılıklı tutarak dikme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Şu kenardaki ipi de yürüterek saklayalım. Şu karşılıklı ilmekler gözüküyor ya. Bir arkadakinden bir de öndekinden tuttum. Bu şekilde dikme işlemimizi yapalım. İlmeklerimiz zaten ortada. Bir arkadaki ilmekten bir öndeki ilmekten iğnemi geçirdim. Karşılıklı dikme işlemini yapalım. Şimdi şu ipimi keseyim. Şöyle sıra sonuna kadar, şuraya kadar aynı şekilde kesmeyi tamamlayalım, pardon, dikmeyi tamamlayalım. Daha sonra ise kol altındaki dikimini de beraber yapalım.
İlmeklerimi karşılıklı tutarak dikiyorum. Dediğim gibi şuraya sıra sonuna kadar bütün omuz kısmının gördüğünüz gibi karşılıklı diktiğim için karelerde birbirine denk geliyor. Sıra sonuna kadar dikme işlemimizi tamamlayalım. Omuzun dikme işlemini tamamladım arkadaşlar. Ön yüzden de şu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi gayet düzgün. Şimdi kol altı dikişini yapalım. Yine kutucuklarımı karşılıklı olacak şekilde tuttum. Burada karşılıklı saydığımız zaman 19 tane kutucuğumuz kalana kadar şöyle koltuk altına kadar dikişimizi yapacağız. Burada da yine iğnemi ipime geçirdim. Köşeden dikmeye başladım. Kenar ilmeklerimi karşılıklı tutarak bu fazla ipimi de burada yürüterek daha sonra keseceğim. Kenar ilmeklerimi karşılıklı tutarak kesme ve dikme işlemini yapalım. Kareler şöyle birbirine denk gelsin. Bu dikme işlemini ise 19 tane karemiz kalana kadar yapalım. Daha sonra da bluzumun zaten bitmiş haliyle geleceğim. Size ölçülerini, ipimin ne kadar gittiğini söyleyeceğim. Şu fazlalık ipimizi de hemen keselim. Şurada omuzdan saydığımız zaman şöyle karşılıklı mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane. <clears throat> Çok özür dilerim. Yani benim kol için ayırdığım kısım bu. Size dar gelir ya da büyük gelirse daha onu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi 19 tane kutucuğum gelene kalana kadar burayı bu şekilde dikeceğim. Burası benim kol için ayırdığım kısım. Dediğim gibi sizler daha fazla bırakabilirsiniz. Ben kendime ölçtüm. 19 tane kutucuk benim için yeterli olacak. Şimdi bu tarafındaki dikme işlemini yapayım. Diğer tarafı yaptım şöyle. Gördüğünüz gibi kolu ayırdım. Alt kısmını diktim. Omuz kısmını diktim. Diğer tarafında yakamız da şu şekilde oldu. Diğer omuzu beraber diktik. Diğer tarafın dikimini tamamlayacağım ve bluzumun bitmiş haliyle geleceğim.
Bluzun bitmiş haliyle geldim arkadaşlar. Çok şık, çok güzel, yapımı da aşırı kolay bir bluz beraber örmüş olduk. İki tane parçayı aynı parçayı örüp kenarlarında dikiş ve omuz dikişlerini yapmış olduk. Şimdi hemen ölçüsünü sizlerle paylaşayım. Bedeni ölçüsü 44 santim. Omuzdan etek ucuna kadar ise 47 santim. Ben medium beden giyiyorum. Kendi bedenime göre ördüm. Biraz kotların üzerinde duracak şekilde. Yapımı çok kolay. İki tane ipim vardı. Koton ipim. Tam iki tane ipim gitti. Eğer sizin ipiniz kalırsa şöyle kol uçlarında sık iğne, yakada sık iğne dolanabilirsiniz. Benim ipim tamamen gittiği için sık iğne dolanmadım. Şu kol kısmının da ölçüsünü vereyim. 20 santim. Kol kısmı 20 santim. Yakayı ölçelim. Yaka genişliği ise 23 santim. Böylelikle çok güzel bir bluzu beraber örmüş olduk. Dediğim gibi yapımı aşırı kolay. Trabzandan oluşan oldukça basit, güzel bir bluz örmüş olduk. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Sizler de örmüş olduğunuz bluzları Ayşegül Örgü Hobi Instagram hesabımdan benimle paylaşabilirsiniz. Üzerimdeki duruş halini de yine Instagram'dan paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Başka bir örgü videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.